Fariz kardeşim, bizde kız tavlamak veya kızı eve atmak, eve getirmek öyle şeyler yok yok. Hatta bir kıza bile selam veremiyorsun, merhaba diyemiyorsun. Taliban geldikten sonra Afganistan'ın durumu çok değişti. Mesela biz önceki hükümette, evet, önceki devletin rejiminde herkes sevgilisiyle pazarları geziyorlardı, gezmeye gidiyorlardı. Ama el tutuşmak bile yoktu o zamanda da Afganistan'da. Şimdi Taliban rejiminde Afganistan'da kızla dışarıya çıkmak yasak veya kız hatta yüzünü açıp gezemiyor. Yüzünü açıyor çok kapalı olarak. Ondan sonra hatta biz Afganistan'da şimdi Taliban rejiminde ders bile okuyamıyoruz ya kızlarla. Mesela bizim sınıftaşlarımız vardı, klasdaşlarımız vardı. Hep beraber sınıfta bir klasta ders okuyorduk. Kızlarla, erkek kızlar bir cay. Ama şimdi ne oldu? Taliban rejiminde kızlar ayrı, erkekler ayrı sınıfta. Ayrı ayrı sınıfta ders okumalıdır. Veya öyle imkanat olmasa bir sınıf, sınıfın ortasında duvar olmalı. Öyle ders okumalı. Bu kadar kötü yani. <clears throat> Ne yapalım? Ama size helal olsun ya. Bakın siz hatta sosyal medyalarda, YouTube'da bile paylaşıyorsunuz böyle videoları. Ben çok acaba kaldım. Bana çok hayret bir şey gözüktü. O yüzden ben de bunun hakkında, bunun konusunda konuşmak istedim. Video çektim hemen. Şimdi videoyu izledim. Ben Afganistan'da, yani Güney Türkistan'danım, Türkmenim. Hep Fariz abinin videolarını izliyorum. Emirhan Özan abinin de videolarını izliyorum. Sonra Fariz'in bu videosunda gördüm. Bu böyle videolar çok da ama bu videonu gördüm, aklıma birden geldi bu şeyler. Bugün Kabil'de kadınlar, kızlar protest yaptılar kendi hakları için. Şimdi Taliban devleti dedi ki bizim devletimizde kızlar, kadınlar olmaz. Onlar iş yapamazlar dedi. Ondan sonra 2 gündür kızlar, kadınlar Kabil'de protest yapıyorlar. Kendi haklarını almak için, kendi hakları için. Ondan sonra Talibanlar dün de bugün de vurdular kızları, kadınları.
Öyle kötü yani. O resmini de buraya bırakırım, bakarsınız. Onu gördükten sonra bu aklıma geldi. Dedim hani ben de bir video çekeyim. Bunun videosunun ismine değişli diye. Dua edin bizim de memleketimiz özgürlük, demokrasi, İslami demokrasi veya hiç olmazsa özgürlük olsun ya. Herkes kendi mezarına gitmeli. Herkes kendi günahını çekmelidir. O yüzden herkes kendisi biliyor. Özgürlük iyi bir şeydir. Bize de dua edin. Hani bizim de memleketimiz iyi olsun. Teröristler elinden azat olsun. Hadi sizi Allah'a emanet ediyorum. Başka bir videoda görüşürüz. İyi akşamlar.